Herkese merhaba, umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte karavan elektrik tesisatımızın projesini inceleyeceğiz. Evet, bizi uzun zamandır takip edenler bilirler. Daha önceden de bir karavan elektrik tesisatı videosu yayınlamıştık. Ama o zamandan bu zamana köprünün altından çok sular aktı. Çok fazla tecrübe birikti. O proje videosunu yayınladıktan sonra toplamda yirmi yedi tane farklı karavanın elektrik tesisatını döşedim. Dolayısıyla cebimde birazcık deneyim biriktirmiş oldum. Bu yirmi yedi tane karavanın elektrik tesisatı içerisinde şu anda piyasada satılan işte Victron'undan tutun da Havensis'ine kadar, Meanwell marka ürünlerden tutun da e, Maxsun marka ürünlere kadar neredeyse piyasada satışta bulunan tüm ürünlerin montajını gerçekleştirmiş oldum. Dolayısıyla bu ürünlerin nasıl kullanılacağı, nasıl monte edileceği, daha sonrasında bize nasıl problemler yaratabileceği, müşteri deneyimleri gibi birçok konuda da deneyim sahibi olmuş oldum. İşte tüm bu deneyimleri alt alta topladıktan sonra şu anki yapmış olduğum karavan için bir elektrik projesi çizmeye başladım. Bu da yine uzunca bir zaman aldı. Birazdan ekrana geçeceğiz ve elektrik projemizi baştan sona inceleyeceğiz. Videonun başında şunu söyleyeyim. Bu anlatım ve bu proje daha henüz hiç karavan elektrik tesisatı yapmamış olan kişiler için değil. Bu proje birazcık karmaşık, daha çok bu işi profesyonelce yapan ya da daha öncesinde elinden birkaç tane karavanın elektrik tesisatı ve projesi geçmiş olan izleyicilerimiz için. Dolayısıyla video size birazcık ağır gelebilir. Bunu en baştan bildirmek istiyorum. Bu elektrik projesinin içerisinde çok fazla farklı komponent var. Elimden geldiğince net bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Bayağı detaylı bir çizim. Umarım sıkılmadan sonuna kadar izlersiniz ve sizlerin yapmak istediğiniz elektrik projeleri için de sizlere bir rehber olmuş olur. Şimdi isterseniz lafı çok fazla uzatmadan hemen bilgisayar ekranına dönelim ve elektrik projemizi incelemeye başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi elektrik tesisatımız bu şekilde. Ee, oldukça karmaşık, makarna gibi bütün kabloların bir arada bulunduğu, onlarca farklı cihazın birbirine bir şekilde bağlandığı bir elektrik tesisatı görüyorsunuz. Şunu söylemek lazım. Şunu bir böyle kenara çekeyim ve hemen yanına şurada gördüğünüz elektrik tesisatını getireyim. Bu sağ tarafta gördüğünüz bizim ilk transporter'ı yaparken ki e, yayınladığımız videoya ait olan, o zamandan bu zamana elektrik tesisatında ne kadar fazla tecrübe biriktirdiğimizi buradan da anlıyorsunuzdur. Evet, bunu kaldıralım ve şimdi asıl kendi elektrik tesisatına bir başlangıç yapalım. Evet, burada kullandığımız program e, Diagrams nokta net sitesinde zaten online olarak da bulabileceğiniz, içerisinde farklı farklı flowchartların vesairelerin bulunduğu bir program. Diagrams nokta net sitesinden bu programı indirebilirsiniz. Şimdi videoyu bölümlere ayırmak istiyorum. İlk önce sağ tarafta gördüğünüz bu elektrik kaynaklarımızdan başlayacağız. Şarj cihazlarımızı inceleyeceğiz. Sonra soldaki tarafa geçeceğiz ve dağıtım, distribution tarafına geleceğiz. Buralarda baralarımız, sigortalarımız vesaire nasıl kullandık onları inceleyeceğiz. Son olarak da bu üst tarafta gördüğünüz on iki volt cihazlarımıza ve rölelerimize gidecek olan kabloları nasıl tasarladık bundan bahsedeceğim. Başta şunu söyleyeyim. Burada kullandığımız akıllı ev konsepti veyahut da akıllı karavan konseptinin mimarı ben değilim. Aşağıya linkini koyacağım. Peakbus Karavan sevgili İsa hocam e, bu projenin asıl mimarı. Eğer ki bu sistemin teknik detaylarının nasıl çalıştığı ile ilgili bilgi almak istiyorsanız Peakbus Karavan Instagram ve YouTube kanallarından İsa Bey'e ulaşabilirsiniz. Ee, o size gerekli açıklamayı yapacaktır. Zaten bu konu hakkında yaptığı birkaç tane de videosu var. Şimdi isterseniz hemen şarj kaynaklarımızı anlatarak bu videoya başlayalım. Şimdi burada gördüğünüz gibi toplamda sekiz tane yüz wattlık, iki tane de elli wattlık solar panelimiz var. Bir önceki hafta yayınladığım karavan sanal turu videosunda da bunlardan bahsetmiştim zaten. Şimdi solar düzen bir, solar düzen iki olarak böyle iki parçaya böldüm solar panelleri. Sol tarafta gördüğünüz kısım dört tane yüz wattlık panelden iki seri iki paralel şeklinde bağlanıyor. Yani on nokta on dört amperde kırk yedi nokta altı volt enerji üretiyor ve aşağıda paralelleme adaptörleriyle tek kablo haline indiriliyor. Burada pozitifini, burada da negatifini görüyorsunuz. Sağ taraftaki sistemde ise dört tane yüz watt panelimiz var. iki tane de elli watt panelimiz var. Bunlar da üç seri üç paralel şeklinde bağlanıyor ve yine kırk yedi nokta altı volt üretiyorlar ve on iki nokta altmış sekiz amper üretiyorlar. Bunlar da yine aynı şekilde bu sefer üç seri üç paralel olduğu için üçlü paralelleme adaptörleriyle aşağıda tek kabloyu iniyor. Sol ve sağ taraftaki düzeneklerimizden gelen iki tane pozitif ve iki tane negatif kablo da burada yine bir paralelleme adaptörüyle tek kabloya indiriliyor ve buradan bizim, e, solar izolatörümüze geliyor. Bu solar izolatör nedir? Ee, aslında bildiğimiz D C akımda da çalışabilecek olan bir, e, açma kapama sigortası diyelim. Buraya biz toplamda yirmi iki buçuk yirmi üç amper civarında bir enerji gönderdiğimiz için bunu otuz amperlik bir, e, sigorta olarak tercih ediyoruz. Şimdi bu elektrik tesisatında kullanacağım tüm malzemeleri teker teker linklerini vesairelerini falan vermek biraz zor olacak ama sadece şundan bir bahsedeyim. Bunun çalışabilmesi için Schneider'in, e, D C akımda da çalışabilen çift kutuplu sigortaları var. Modelini aşağı açıklamalar kısmına eklerim. Bu güneş enerjisi izolatöründen çıktıktan sonra altı milimetre kare kesitinde kablolarla M P P T şarj kontrolörümüze giriyoruz. Şimdi burada ortada bir röle görüyorsunuz. Bu nedir? Güneş panellerinin izolasyon rölesi bu. Ancak yukarıdan göndereceğimiz voltaj kırk yedi nokta altı volt olduğu için bizim bunu kırk sekiz voltluk, minimum kırk sekiz voltluk bir röle ile, e, ayırmamız gerekiyor. Bu izolasyon rölesi ne işe yarayacak? Birazdan tarif edeceğim ama, e, ben bütün şarj kaynaklarımı, e, içeride kullanacağım otomasyon sistemiyle işte program üzerinden açıp kapayabilmek istiyorum. Yani istediğim zaman, e, güneş panellerinin enerjisini keseyim, istediğim zaman alternatörden şarjın enerjisini keseyim, e, istediğim zaman farklı farklı, e, kaynakların enerjisini keseyim istiyorum. O yüzden böyle röleler yerleştiriyoruz araya. Birazdan geleceğim o kısma. Tabii burada seksen beş amperlik bir M P P T'ye ihtiyacımız var. Hemen hesap makinesini alalım. Nasıl hesap edildiğini de göstereyim size. on nokta on dört artı on iki nokta altmış sekiz kaç amper yapıyor? yirmi iki nokta seksen iki çarpı kırk yedi nokta altı volttayız. Eşittir bin seksen altı wattlık bir, e, solar panel gücümüz var. Bunu on üç volta böldüğümüz zaman seksen üç buçuk amperlik bir, e, M P P T şarj kontrolörüne ihtiyacımız olduğu ortaya çıkıyor. Bu, e, M P P T'yi henüz almadım. Buradan da Victron ürünlerini satan firmalara selam olsun. Eğer ki bir destek atarlarsa bana bu konuda çok memnun olurum, e, diyerek devam edeyim. M P P T'nin girişinde altı milimetre kesitinde kablolar kullandık. Peki çıkışındakiler fark etmişsinizdir daha kalın. Niye? Çünkü işte yirmi dört amper giriyor ancak seksen beş ampere yakın bir enerji çıkıyor buradan. Burada da ne yapmışız? on altı milimetre karelik kablo kullanmışız seksen beş amperlik bir çıkış için. Şimdi burada şey düşünebilirsiniz, yani seksen beş amper çıkış sağlıyorsun, bu on altı milimetre kare az değil mi diye düşünecek olabilirsiniz. Kabloların hesabında ben bir kaynak kullanıyorum. Bu e, YouTube'da da videolarını çok beğenerek izlediğim explorist nokta life diye bir kanal. E, onun internet sitesini kullanıyorum. Onun bir kablo kalınlığı hesap edici sayfası var. Buradan hesap ediyorum. Şimdi buraya girdiğiniz zaman explorist nokta life Wire Sizing Calculator diyor burada. Ee, burada hemen girelim bir bakalım. Buraya amperimizi giriyoruz, seksen beş amper. Voltajımız on üç voltla bir şarj düşünüyoruz. on üç volt ve üstü. Uzunluğumuzu da burada feet cinsinden girmemiz lazım. Ee, bizim M P P T'miz ile Buradaki otomatik sigortamız arası yaklaşık elli santim. Ee, buraya gireceğimiz değerin hem pozitif hem negatif kabloların toplam uzunluğunu yansıtması lazım. Yani elli santimlik bir uzaklığımız varsa biz toplamda yüz santimlik bir aralık yazmamız lazım buraya. Hemen yüz santimi feet'e çevirdiğimiz zaman üç nokta iki feet olduğunu görüyoruz. Buradan da üç nokta iki olarak burada girelim. üç nokta iki feet. Is this wire installed in an engine compartment? Herhangi bir motor içerisine yerleştirmiyoruz bunu, motor kompartmanı içerisine. O yüzden no dedik. Voltage drop'u üç olarak işaretledik. Bunu neden böyle yapıyoruz? Şurada gördüğünüz A B Y C denen bir standart var. Ee, burada diyor ki kritik ekipmanların diyor yüzde üçten fazla voltaj düşümüne izin vermeyecek kalınlıkta kablolar kullanılması gereklidir diyor. Biz de bu standarda uygun olması açısından yüzde üç olarak işaretledik. M P P T şarj kontrolörü kritik bir ekipman mıdır karavan içerisinde? Bence değildir ama yine de yüzde üçü bu yapımda ben aşmayı düşünmüyorum voltaj düşümü olarak. Ee, recommended wire size dediği tavsiye edilen kablo kesiti altı A W G'ymiş. altı A W G de Victron'un çevrim tablosuna göre altı A W G on üç milimetre kare, on üç nokta üç milimetre karelik kablo kesitine denk geliyor. Biz burada on altı milimetre kare kesitinde kablo kullanıyoruz. Ee, kendimizi garantiye alıyoruz diyelim. Buradan devam edelim. on altı milimetrelik kablo ile geldik buradaki, e, otomatik sigortamıza. Buna hemen yaklaşalım. Burada yüz amperlik bir otomatik sigorta kullandım. Neden yüz amperlik kullanıyorum? Sigortalar genelde ne kadar yük çekiyorsanız onun bir nokta iki katı büyüklüğünde sigorta kullanmanız lazım. Ona da hemen bakalım. seksen beş amper desek seksen beş çarpı bir nokta iki dediğimiz zaman bize yaklaşık yüz amperlik bir sigorta kullanmamız gerektiğini söylüyor. Bu explorers nokta life'ın sitesinde aynı zamanda burada hesabını yaptığınız zaman kablo kalınlığını size kullanmanız gereken tavsiye edilen sigorta, e, büyüklüğünü de söylüyor. Burada ne demiş? Bakın doksan dokuz demiş. Dolayısıyla biz yüz amperlik bir sigorta kullanarak yaptığımız hesabı da buradan doğrulamış oluyoruz. bir nokta iki katı olarak yaptığımız hesabı da. Gelelim tekrar yüz amperlik sigortamızdan çıktık. Ee, daha sonrasında nereye geldik? Ana pozitif dağıtım baramıza geldik. Bu dağıtım barası, e, hazır olarak bu şekilde satılmıyor. Bunu da kendim yapacağım. Bu bir bakır lama. O bakır lamadan da satın aldım ve bu bakır lama vasıtasıyla kendi baralarımı kendim yapacağım. Saf bakırdan lamalar aldım. Bakır lamayı da şöyle göstereyim.
Şöyle galiba üç milim kalınlığındaydı bu, yanlış hatırlamıyorsam, ya da dört de olabilir. E, farklı kalınlıklarda, farklı noktalar için farklı kalınlıklarda bakır e, lamalar kullanacağım. Saf bakırdan e, lamalar kullanacağım. Şimdi buradan gelelim alternatörden şarj kısmımıza. E, otuz amperlik bir alternatörden şarj cihazımız var burada. Tabii ki bir marş akümüz var. Marş akümüzden on altı milimetre kare kesitinde kablomuz çıkıyor. kırk amperlik bir otomatik sigortaya giriyor. Buradan çıkıyor, izolasyon rölesine giriyor demin olduğu gibi. Ve röleden de çıkıp, bunlar hep pozitif kablo bahsettiklerim. Röleden de çıkıp alternatörden şarj cihazımızın inputuna giriyor. E, output'undan da bu sefer on milimetre karelik bir kablo çıkıyor. Sigortamıza giriyor. Ee, şimdi burada da şeyi sorabilirsiniz. Neden marş aküsünden on altı milimetrelik kablo geliyor da output'tan, yani çıkışımızdan neden on milimetre karelik kablo çıkıyor diye. Marş akümüzle buradaki sigortamız ve e, alternatörden şarj cihazımızın arası uzun bir mesafe. Ancak alternatörden şarj cihazıyla buradaki bara ya da işte akümüz çok fazla birbirine uzun değil. Hesap ettiğimiz zaman giriş için on altı milimetre kare, çıkış için ise on milimetre karelik kablonun bizim için yeterli olduğunu hesaplamış bulunmaktayız. Şimdi burada iki tane otomatik sigortamız burada yine bir bakır lamayla birbirine bağlanmış durumda ve buradan e, tek bir kablo çıkıyor ve ana pozitif baramıza giriyor. Bu ikisinin yükünü taşıyacak olan, ana baraya götürecek olan kablomuz da yirmi beş milimetre kare kesitinde bir kablo diyebiliriz. Şimdi gelelim üçüncü şarj kaynağımıza ve aynı zamanda bu üçüncü şarj kaynağımız aynı zamanda invertörümüz. Burada invertör olarak e, Multiplus bin altı yüz görüyorsunuz Victron Energy'nin. Yalnız bu e, cihazlarda şöyle bir şey var. E, ben bu çizimi yaparken e, bin altı yüz wattlık bir invertör bana yeter diye düşünüyordum ama daha sonrasında iki bin watt'a yükselttim. E, bu Multiplus'lar da bin altı yüz yazmasına rağmen bin altı yüz watt sağlamıyor bize. E, burada bir yanılgı var. E, bunların sağlayabildiği bin üç yüz watt diyebiliyorum. E, Multiplus bin altı yüzlerin. E, yetmiş de son, sonundaki yetmiş de e, kaç amperli akünüzü şarj ettiği, edebileceği, yani yetmiş amperlik bir e, şarj cihazı var içerisinde. E, burada e, bağlantıları buna göre yaptım ama normal başka bir invertör de kullanıyorsanız ki e, ben şimdi bir Maxsun e, akü şarjlı invertör aldım. E, şu anda planlarıma göre onu kullanacağım. Bir değişiklik olmazsa e, öyle söyleyeyim. E, Bağlantısı neredeyse aynı. Yani bir farklılık yok. Diğer invertörlere, şarjlı invertörlere de bu bağlantı şeklini yapabilirsiniz. Ee, burada ne oluyor? İnvertörümüzden yine ana baramıza, şurada gördüğünüz ana baraya otuz beş milimetre kare kesitindeki bir kabloyla buradan bağlantı yapıyoruz. Ancak burada hattımızın ortasına bir e, yüz yetmiş beş amperlik megawatt sigorta koyuyoruz ve ardından da bir ana switch koyuyoruz ki invertörü ve şarj cihazını istediğimiz zaman açıp kapatabilelim diye. Bu da dediğim gibi otuz beş milimetre kesitinde bir kabloyla ana baramıza bağlanıyor. Burada tabii şunu da yapabilirsiniz. Eğer ki invertörünüz ve şarj cihazınız birbirinden farklıysa bir invertör koyarsınız. Gerekli kalınlıktaki kabloyu ve sigortayı bağlarsınız. Bir de yanına şarj cihazı koyarsınız. Yine şarj cihazını da aynı baraya gerekli kalınlıktaki kabloyla gönderirsiniz. Bir şey değişmez. Bunda her ikisi bütünleşik olduğu için tek bir kablo burada bize yetiyor. Burada bazı ek kablolar var. E, Multiplus'ı e, çalıştırmak için. Bunlardan bir tanesi şurada gördüğünüz V E-Bus Smart Connect cihazı. Bu Smart Connect ne yapıyor? Bu Multiplus'ın e, cep telefonu üzerindeki Victron Connect e, aplikasyonuyla Bluetooth bağlantısı sağlamasını sağlıyor. Bu ayrıca satılıyor. Multiplus'tan ayrıca satılan bir ürün. Ama işte e, kaç amper harcıyor o anda, kaç watt enerji harcıyor, kaç amperle akülerinizi şarj ediyor. Bunları görebilmek adına bu cihazı, yani bu V E-Bus Smart Connect dongle'ını, bu invertörü tercih ediyorsanız sisteminize eklemeniz sizin için büyük avantaj olacaktır. Onu da söyleyeyim. Burada bir case ground'umuz var. Bu e, her türlü invertörün üzerinde bir şase noktası bulunur. Bu şase noktasının da baramıza ve araç şasesine bir şekilde bağlanması gerekiyor. Bunu da e, ekleyeyim e, not olarak buraya. Burada Multiplus'a shore power'ımızı, yani kamp yeri elektriğimizi, dışarıdan aldığımız dış elektriğimizi Multiplus'a da gönderiyoruz. Çünkü bu bir şarj cihazı aynı zamanda. Dışarıdan bağlantı aldığımız zaman muhakkak şarj cihazına varmadan önce arada bir kaçak akım rölemiz olması gerekiyor. Burada gördüğünüz şu sol tarafta görülen büyük e, çift kutuplu olan e, bir kaçak akım rölesi. Karavanın içerisindeki kullandığınız tüm cihazların çift kutuplu sigortalardan çıkması lazım. Yani eğer ki iki tane priziniz varsa bu iki prizin de burada olduğu gibi çift kutuplu sigortalardan sigortalanması lazım. Tek kutuplu sigortalar karavan içerisinde kullanılmak için uygun değiller. Çünkü dışarıda size bir üçlü priz getiriyorlar. Yani Türkiye'de böyle veyahut da işte bir duvarda priz oluyor. Oraya normal E, iki girişli prizleri bağlıyorsunuz ve böyle bağlamanızla böyle bağlamanız içeriye gönderdiğiniz faz ve nötrün yönünü değiştiriyor. Dolayısıyla eğer ki tek kutuplu sigorta kullanıp negatifleri bir barada birleştirirseniz evlerde olduğu gibi e, sıkıntı yaşarsınız. Fazınız sigortalanmamış olur. Dolayısıyla böyle bir şey yapmamak amacıyla da bütün bağlantılarınızı muhakkak çift kutuplu sigortalarla yaptığınızdan emin olun diyerek e, bu kısmı da geçiyorum. Buradan aynı zamanda da ne oluyor? Kamp yeri elektriğimiz geliyor. Buradan multiplus'ımızın içerisine gidiyor. Multiplus'tan çıkıyor ve e, yine kaçak akım rölemize ve çift kutuplu sigortalarımıza dağılarak karavanımızın içerisindeki prizlerimize gidiyor. Burada tabii Multiplus invertör otomatikman şebeke seçimi yapabilen bir cihaz. Eğer ki şebeke seçimi yapamayan bir invertör şarjınız varsa e, bu durumda ya araya otomatik şebeke seçiciler satılıyor. Onlardan koyacaksınız veyahut da bir sıfır iki şebeke seçici, şebeke değiştirici pakoşalter koymanız gerekiyor ki dış elektrikten mi içerideki prizlerinize elektrik sağlayacaksınız yoksa invertörün ürettiği A C elektriği prizlerinize mi dağıtacaksınız? Bunu seçebilmeniz için bir şebeke değiştiricinizin olması gerekiyor diyelim. Şimdi şarj cihazları ve invertör tarafını tamamladık. Gelelim buradaki dağıtım kısmına. Dağıtım kısmında ne yapıyoruz? Bu tarafı anlattım. Ee, şimdi gelelim pozitif baramıza. Bundan bir bahsedeyim. Buradan M P P T şarj kontrolörümüz ve hemen altında da D C D C charger'ımızın teke düşürdüğümüz kablosu geliyor. Onun hemen altında demin bahsettiğim invertörümüzden gelen otuz beş milimetre kare kesitindeki kablomuz var. Burada ortada gördükleriniz ise akülerimize giden kablolar. Peki neden iki tane e, pozitif kablo kullandım burada? Şimdi diğer videoları izleyenler bilecektir. Bizim iki yüz amperlik Megacell e, akülerimiz var. Bunların bir tanesinin içerisindeki B M S yüz amper yük kaldırabiliyor. Biz burada ne yapıyoruz? Buraya her birine yüz amperlik sigorta koyuyoruz ki bunları biz burada görüldüğü gibi paralel bağladığımızda yüz amperi aşmasın içerisindeki B M S diye. İkisi birden toplamda bizim iki yüz amper yük çekmemize olanak sağlayacak bir sistem oluşturmuş oluyor. Burada şunu da yapabilirsiniz. İki akünün pozitiflerini birbirine bağlarsınız. İki akünün negatiflerini de birbirine bağlarsınız. Sağdaki akünün pozitifinden, soldaki akünün de negatifinden ana kablolarınızı çıkartıp pozitif ve burada gördüğünüz negatif baraya akü bağlantılarını yapabilirsiniz. Bu da bir yöntemdir. Fakat bizim bu sistemimizde işte iki yüz amperler gibi yükler çekme durumu olabileceği için biz kablo kesitlerini verimli kullanmak adına iki tane otuz beş milimetre karelik, yani toplamda yetmiş milimetre karelik bir kablo kalınlığı kullanabilmek adına bu şekilde bir yöntem denedik. Bu da gayet olabilecek bir yöntem. Tabi burada şuna dikkat etmeniz lazım. Eğer siz de benim gibi böyle her iki akünüzden ayrı kabloları pozitif Baranıza göndererek paralelleme işlemi yapacaksanız baraya gönderdiğiniz hem pozitif kablolarınızın hem de negatif kablolarınızın eşit uzunlukta olmaları gerekiyor. Buna muhakkak, eğer ki farklı uzunluklarda kablolar gönderirseniz iki akü eşit bir şekilde şarj olmaz ve deşarj olmaz. Aradaki kabloların uzunlukları voltajın düşümüne etki ettiği için iki aküden de farklı voltajlar gelme durumu olabilir. Bu da içerisindeki birlikte paralel çalışması beklenen B M S'in kafasını karıştırabilir. E, o yüzden de bu konuya dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Şimdi şuradaki ana pozitif barada e, yine ortada bir sigorta görüyoruz ve burada bir pozitif bara daha görüyoruz. Bu da ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Burada on amperlik bir otomatik sigortamız var. E, bu otomatik sigorta vasıtasıyla ne yapmış oluyoruz? Bu bara neleri sağlıyor ondan bahsedeyim. Başta bizim Simarine'imizin ana splitter'ına enerji gönderiyor. Artı demin bahsettiğim bu invertörün V E bus şu dongle'ına enerji gönderiyor. Simarine şantımıza enerji gönderiyor şuraya. Aynı zamanda yukarıdaki on altılı röle board'umuza enerji gönderiyor. Ben istediğim zaman bu cihazları ana akümüzden bağlantılarını kesmek istiyorum. Bunu kesmek için de burada resetlenebilir, açıp kapatılabilir. Aynı zamanda devre kesici şalter olarak da kullanabileceğimiz bir sigorta, otomatik sigorta kullanıyorum. Bu da on amperlik bir otomatik sigorta diyelim. Şimdi akülerimize dediğim gibi buradan enerji, pozitif enerjimiz akülerimizden buradan çıkıyor. Bir de negatif enerji tarafımız var. Bu da ne oluyor? Yine eşit uzunluktaki kablolarla negatif baramıza bağlanıyor. Ancak gördüğünüz gibi ortada bizim bir Simarine e, şantımız var. Bu S C beş yüz üç akıllı şant kullanacağız. Bu Simarine ürünlerini bize sağladığı için de Trend Marine firmasına ve Oktay Bey'e buradan çok teşekkür ediyorum. Şimdi bu videodan sonra Simarine'le ilgili detaylı bir video yapacağım. Kendilerine de selam olsun. Gerçekten çok zevk alarak kullanacağım ve bizim çok fazla bu yapımda işimize yarayacak bir sistemi bize ücretsiz olarak gönderdiler. Kendilerine bir kez daha çok teşekkür ediyorum. Şimdi burada şantta kısaca şantın çalışma mantığından bahsedeyim. E, şantın bir tarafına akü bankamızı bağlarız. Diğer tarafımıza da enerji tüketen ne varsa onun negatifini bağlar. Dolayısıyla bizim karavanımızın içerisindeki tüm negatif e, bağlantılarımız şantın diğer tarafına bağlanmak zorundadır. Burada da ben şöyle bir şey yapıyorum. E, baralar kullandığımız için bu sistemde. Akünün bağlanacağı taraf burası. İki tane kablomuz olduğu için buraya bir bara yerleştirdim ve e, Simarine'in bir girişine, Simarine şantın bir girişine bu, bu bakır barayı bağladım. Diğer tarafına da e, diğer bakır barayı bağladım ve bütün negatiflerimizi bu bakır baranın üzerinden geçiriyorum. Dolayısıyla yani bu sistemde şanttan geçecek olan bütün girişler ve çıkışlar kaydedilmiş oluyor. Bu da bizim ana ekranımızda ne kadar akümüz kaldığını tam olarak bize kümülatif olarak göstermiş olacak olan bir sistem oluyor. Bu kümülatif değerin haricinde birazdan göreceksiniz farklı farklı cihazların ya da farklı farklı grupların da ne kadar amper enerji harcadığını görebileceğimiz ayrıca bir şantımız var. Buna galiba Türkçe'de şönt deniyor. Ben şant yani diyorum ama şönt de deniyor olabilir. Ee, o yüzden özür dilerim sizlerden. Şimdi burada invertörümüzün negatif, demin bahsettim, invertörümüzün kasasının şasisi var. Burada marş akümüze giden bir kablo görüyoruz. Bu yüzde yüz zaruri değildir ama olursa daha verimli olacaktır. Neden olduğunu bahsedeyim. Zaten bu baramız, negatif baramız şurada da göreceğiniz üzere araç şasisine bağlı. Marş akümüz de zaten araç şasisine negatifi bağlı bir cihaz. Ama e, araç şasisi bakır malzemeden olmadığı için buradan göndereceğimiz yeterli kalınlıkta bir bakır kablo daha iyi bir şase bağlantısı yapmış olacaktır bu gördüğünüz e, negatif barayla. O yüzden de daha çok tavsiye edilen bir yöntem, yapmanızı tavsiye ederim. Ayrıca araç şasisinden ziyade ana akünüzün, e, marş akünüzün negatifine bir kablo gönderirseniz daha verimli bir sistem elde edersiniz. Yine aynı şekilde buradan alternatörden şarj cihazımızın negatifine bir kablomuz gidiyor. Şöyle takip edersek buranın çıkışında bir e, negatif kablomuz var. M P P T şarj kontrolörümüzün akü çıkışının negatifi buraya geliyor. Aynı zamanda yukarıda bir negatif bas barımız var. Burada bir negatif baramız var. Bu negatif baradan da e, ince kablolarımız e, tüm on iki volt cihazlarımıza dağılıyor. E, bunun da ana kablosu buradaki negatif baramıza bağlanmış oluyor. Demin bahsettiğim, şurada bahsettiğim cihazların tüm negatifleri yine burada kümelenmiş durumdalar. Ve buradan da dediğim gibi araç şasisine bağlantımız var. Bu bağlantının da e, mümkün olan elinizdeki en kalın kabloyla yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu durumda biz otuz beş milimetrelik kabloyla bu e, şase bağlantısını yapacağız. Evet, buraya kadar özetlemek gerekirse solar panellerimizin nasıl bağlandığını, ardından M P P T şarj kontrolörümüzü, alternatörden şarj cihazımızı, dış elektrik girişimizi ve invertör şarjörümüzün nasıl bağlandığını incelemiş olduk. Hemen ardından da pozitif ve negatif baralarımızın sisteme nasıl entegre edildiğini ve akülerle olan bağlantısını, aradaki sigortaları ve kablo kalınlıklarını size anlatmaya çalıştım. Bu hafta video yeterince uzun oldu. Sizler de e, sıkılmaya yaklaştınız anladığım kadarıyla. Dolayısıyla gelecek hafta videoya kaldığı yerden devam etmek istiyorum.
Sorularınız ve önerileriniz olursa bu video ile alakalı aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın lütfen. Videonun işinize yaradığını düşünüyorsanız beğen butonuna tıklamayı ve gelecek haftaki ve bundan sonraki videoları kaçırmamak için de kanala abone olmayı lütfen unutmayın diyorum. Bir sonraki hafta yeni bir video ile görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.